Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Büyükada İstanbul'dan sesleniyoruz. Buram buram tarih kokan bir mekana, Villa Fırat Pansiyon'a konuk olduk. Ve mekanın sahibi Sayın Bedia Peuçak ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Bediye Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bediye Hanım, burada bulunmak gerçekten bizler için çok büyük bir ayrıcalık. Çünkü burası gerçekten yıllara dayanan keyifli bir mekan. Yarım asrı geride bırakmışız. Dördüncü nesille şu an bu röportajı yapma şansı yakalıyorum. Ve ben diliyorum ki inşallah 5. 6. 7. nesiller boyu daim olsun bu güzel mekan. Hep aynı kaliteyle, aynı gülen yüzle birlikte.
İnşallah.
Tabii ki yıl 1963 bu pansiyonun bizlerle buluşma yılı. Ama bunun tabii ki çok ama çok evveli var. Onu da sizlerden dinlemek istiyorum. Bu muhteşem mekan nasıl bizlerle buluştu diyorum.
Yani çok evvel değil aslında. Burası P uçakların ikametgahıymış. 1963 yılında kayınpederim burayı Turizm Bakanlığı'na başvurarak pansiyon haline getirmiş. Ondan sonra eşim işletiyordu. Şimdi biz işletiyoruz. Daha sonra da çocuklar işletecekler.
Yani hedefler belirlendi şimdiden sevgili çocuklar ve sonra da onların çocukları bir aile geleneği olarak bizlerle devam edecek bu güzel mekan.
Evet. Devam edecek.
Peki efendim, bu güzel mekanda hangi hizmetleri bizlere sunuyorsunuz? Gerek bu muhteşem teras anlamında, gerekse içerideki odalar anlamında aynı anda kaç konuk ağırlanabiliyor?
Şimdi şu an bizim gördüğünüz bu köşkte 9 odamız var. Genelde bütün odalarımız 2 kişilik. Yani 18 artı ilave yatak konulan bazı odalarımız var. Bu zaman zaman 24-25'e çıkabiliyor. Biz sabah kahvaltısı veriyoruz. İsteyen müşterilerimize öğlen ve akşam yemeği de verebiliyoruz.
Süper, dileyen dilediği şekilde anne eli değmiş yemekleri yeme şansı yakalıyor burada.
Evet. Evet, ben de kahvaltıda çok iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü dediğim, daha önceden de konuşmuştuk sizinle. Bütün reçellerimizi kendimiz yapıyoruz. İşte yukarıda bir bahçemiz var. Oradan domatesimiz, salatalığımız, işte yapılan bütün sebzelerin hepsi müşterilerimize paylaşmak için ekiyoruz.
Tamamıyla organik.
Her şey organik. İşte zeytinimiz Akçay'dan, ablamın yazlığından geliyor. Yani bunları müşterilerimize sunmaktan keyif alıyoruz.
O zaman burada kahvaltıda kullanılan, bizlere sunulan o muhteşem serpme kahvaltıdaki tüm gıdalar diyelim, hepsi yöresel anlamda bizlerle buluşuyor. Tamamıyla organik olarak. Peki efendim, burada tabii ki adada bulunuyoruz ve muhteşem mavilikle yeşilin birleştiği keyifli bir noktadayız. Buraya gelen sevgili konuklar gerek kendi vücutlarını gerek ruhlarını dinlendirmenin yanında denizden de yararlanma şansını yakalıyorlar. O imkan nasıl sağlanıyor?
Kendimize alttaki arazi de bize ait. Orada bir plajımız var bizim.
Hı hı. Süper.
Müşterilerimiz istedikleri takdirde oradan denizden yararlanabiliyorlar.
Yani böyle bir imkan da sunuyorsunuz gelen sevgili konuklara.
İmkanımız da var.
Peki burada bulunan zaman içerisinde gerek öğlen yemekleri gerek akşam yemekleri sunulduğu gibi burada yılların adalısı olmanın farklılığıyla merkezimize inerek dilediklerini yeme içme şansı yakalayıp faytonlarla tekrardan buraya gelme lüksüne sahip oluyorlar, değil mi?
Tabii aslında yürüme mesafesi de çok uzak değil.
Ne kadar yürüme mesafesiyle?
20-25 dakikada, yani inişte aslında 20 dakikada çok rahat inilebiliyor. Hani çıkarken belki 1-2 yokuştan dolayı bu 25 dakikaya çıkabiliyor. Ama ben, işte bizim çocuklar, hiçbirimiz genelde fayton kullanmıyoruz. Ya bisikletlerimizle gidiyoruz ya da yürümeyi tercih ediyoruz.
Süper. Burada yani o kadar çok şey iç içe yaşanıyor ki anladığım kadarıyla. Gerekse bu yeşilliklerde oksijeni soluyarak şehre inip, şehre diyorum yani merkeze inmenin keyfini yaşayarak, gerekse gene aynı şekilde buraya gelerek burada bu muhteşem asırlık ağaçların gölgesinde çayımı yudumlamanın keyfini bizlere yaşatıyorsunuz.
Merkeze, evet. Evet.
Peki hedefler neler bu doğrultuda?
Yani pek çizgimizi değiştirmek istemiyoruz. Çünkü belki gelenekselciyiz. Kayınpederim de bu şekilde götürüyordu. Eşim de böyle götürüyordu. Ben de böyle götürüyorum. İnanıyorum ki çocuklar da böyle götürecekler. Yani hedefimiz hep böyle o gelenekler, Villa Rıfat çizgisinde devam etmek.
Süper.
İlkemiz temizlik. Yani en çok onu söylüyoruz müşterilerimize. Her şey çok temiz olması lazım. Hijyen bizim için çok çok önemli. Onun dışında hijyenin yanında bu doğallığı korumaya çalışıyoruz.
Süper. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Çocukluğumuzu bizlere bağışladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu bakir bir şekilde yarım asırdır 50 yıl geçmiş gerçekten koskoca bir dönem söz konusu. Bizlerle olduğunuz için ve kalitenizin bizlerle hijyen bir şekilde buluşturduğunuz için, her şeyden öte gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Büyükada İstanbul'dan, Villa Rıfat Pansiyon'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra Büyükada deyince, dinlenme deyince, bol oksijen, bol gıda deyince adres belli olmuş diyoruz. Villa Rıfat Pansiyon. Söz merkez stüdyolarında.